Yılda bir inanamadım, senle kaybettiğimi başkasından anam. Benim için üzülme, benim için üzülme, benim için üzülme, benim için üzülme, benim için üzülme. Cemil abi hoş geldin. Gel abi çay iç, içini ısınsın. Ellerimi yıkayıp çıkacağım Nesir. Sağ ol. Ya adam üç aydır burada. Hala doğru dürüst bir selam. Sabah yok. Hırlı mıdır, hırsız mıdır? Kimindesi, nereden gelmiş belli değil. İnsan oturup bir muhabbet eder. Bir nezirle konuşuyor, o da toplasan üç cümle. Bir bit yeni vardır. Ya birinden saklanıyordur, ya polisten kaçıyordur. Allah Allah, ne alakası var? Ulan sen de bilip bilmeden atlama. Sana ne anlatıyor ki? Abi eve mi? Gel istersen seni de bırakayım nedir. Eyvallah. Hadi afiyet olsun. Senin küçük kız nasıl? Hala hasta. Abi maaşı vermediler ki iyi bir doktora götüreyim. Sigorta ile olmuyor muymuş? Yok abi. Bir profesör varmış. Ona baktırmam gerekiyor. Dünya para. Benim de anneme para göndermem gerekiyor. Dur bakalım. Olmadı ustabaşıyla konuşurum ben. <laughs> Eyvallah abi. Nasılsın? İyileştin mi bakalım biraz daha? Ben iyiyim ama bebeğim hasta. Ateşi var yine. Allah Allah. Bak şimdi sen bunun yemeğini yedir, ilaçlarını içir. O da senin gibi iyileşsin tamam mı? Tamam. Hadi biz eve gidelim Cemil abin dinlensin biraz. Tamam. Hadi bakalım. Seni çok özledim. Senin için öldüm. Beğendin mi? Beğenmem mi? Bugün birinci yılımız bitti biliyorsun. Hatırlamadın değil mi? Bugün bizim yıl dönümümüz. Ya Cemil nasıl hatırlamazsın ya? Sen beni sevmiyorsun. Sevmem ben mi lan kız ben seni? Bir an aklımızdan gitmiş işte. Ne olmuş? Gel de giderim o zaman. Sen hiçbir yere gidemez. Gelip babamdan da istemiyorsun. Ayrılalım bitsin. Ayrılalım mı? Sen benimsin. Duydun mu beni? Ölene kadar da benim olacaksın. 你们。 o kadar mutluyum ki barıştığımız için. Bazen çok korkuyorum her şey bozulacak diye. Sen merak etme. Ben seni hiç bırakmayacağım. Hep yanında olacağım. Kimden gelmiş mesaj? Nimet. Bu akşam bizde kalmak için babamdan izin almamı istiyor. Ben istediğin zaman kalabilirsin demiştim de. İffet, Mehmet senin kardeşin. Tabii ki ne zaman isterse kalabilir burada. Teşekkür ederim. Bir şey değil. <laughs> Bence bu çok güzel olur. Teşekkür ederim. Ben kahvaltıya bakayım. Tamam canım. Teşekkürler. Günaydın. Emine kahvaltım bitti kaldırabilirsin. Dilek. Yetmedi mi artık? Ya üç aydır ben yokmuşum gibi davranıyorsun. Benim bir suçum yok. Ali İhsan affetti beni. Ali böyle büyük bir hata yapmış olması çok vahim. Yine kandırmayı başardın kardeşim ama beni kandıramazsın. Ben senin bu evde ve bu salonda olmandan utanç duyuyorum ama ne yazık ki kardeşim duymuyor. O yüzden en iyisi seni yok saymak. Merhaba abla. Merhaba. Yine tartıştınız mı? Dilek olanları unutmayacak Alişan. Benimle aynı sofraya oturmuyor. Benimle konuşmuyor. Ben de ne yapacağımı şaşırdım. Ne yapabilirim ki, İffet? Dilek böyle birisi işte. Onu silah zoruyla değiştiremem. Seninle konuşmasını sağlayamam ki. Bu, bu hep böyle mi devam edecek? Ben çok üzülüyorum Alişan. İffet ben de çok üzülüyorum. Ama ben artık bunlarla uğraşmak istemiyorum. Bak, ben senin yanındayım. Bundan daha önemli ne olabilir ki? Yasemin'in ne diye ettiği kravatımı taktın? Ha evet. Kötü mü olmuş? Yok. Yani ben benim seçtiğimi takarsın diye. Ya seninki de çok güzeldi ama sanki bu kıyafetle bu daha iyi olur gibi geldi bana. Anladım. Ee, biliyorsun Nil bugün klinikten çıkıyor. Onu almaya gidiyoruz. Biliyorum. Umarım bir sorun çıkmaz. İffet, elbette bir sorun çıkmayacak. Ben Nil ile her şeyi konuştum. Sen merak etme, tamam mı? Hadi ben işe gidiyorum. Görüşürüz. kal. utanmadan Ali İhsan beni affetti diyor. <laughs> Hazır sen çıkalım abla. <laughs> Dilek. İffet çok üzgün. Senden çok rica ediyorum. Lütfen ona bu şekilde davranma. Olur mu? Ne yapmamı bekliyorsun Ali İhsan? Gidip İffet'in boynuna mı sarılayım? Bütün yaptıklarından sonra hiçbir şey olmamış gibi mi davranayım? Sana kaç defa söyledim. İffet masum. Artık unutalım bu olup bitenleri lütfen. Sen unutabilirsin Alişan ama ben unutmayacağım. Sana da bana da bu aileye de hiç yakışmayan şeyler oldu. Ve ben senin gibi bütün bunları bir çırpıda silip atamıyorum. Sana iffet bir şey yapmadı diyorum. O suçsuz. Ben onu çoktan affettim. Yeter artık. Hadi. Suçsuz mu? <laughs> Sen demiyor muydun ben yalan söyleyen insanlara güvenmiyorum diye? Ben de İffet'e güvenmiyorum. Ben bu kız konusunda seni defalarca uyandım. Ve sen her seferinde onu korudun. Ve şimdi de aynı şeyi yapıyorsun. Bana artık yapacak hiçbir şey kalmadı Alisa. Bağırma lütfen. Ya ben bu konuyu daha fazla konuşmak istemiyorum. Çıkalım. Abi ocaktan aradılar. Ustabaşı yine ödeme yok demiş. Bizi de çağırdılar. Toplanıp konuşacakmışız. Ali İhsan Şimdi Nil klinikten eve geliyor, e, İffet de evde, kabus gibi, ya, yazık değil mi ne olacak bu kızın psikolojisi? Abla ben Nil'le konuştum, herhangi bir sorun yok bu konuda. Bir musibet mi nasihatle derler ama bunun senin için bir geçerliliği yok tabii. Bak Nil'e bu tedavi çok iyi geldi, onu çok değiştirdi, daha hoşgörülü ve anlayışlı artık ve İffet'le aramda herhangi bir problem yok diyor. Sen olayları hep görmek istediğin gibi görüyorsun. Birazdan Erhan burada olacak. Nil'i görmek istedi. Ya yani şu hale bak. İffet'i affedebiliyorsun. Kendi öz kardeşinle aylardır konuşmuyorsun. Alihsan seni anlamak mümkün değil. Benim işime karışma olur mu lütfen? Ben Nil'in çıkış işlemlerini halledeyim. İyi e, tamam ben arabadayım. Paramızı verin kardeşim. Boşuna mı çalışıyorsun? Evime para yollayacağım. Hem senin maaşımı verin. Arkadaşlar söyledik Arif Bey'e. ...bir iki gün daha beklesinler dedi. Kaç gündür hep aynı laf. Sen kimi kandırıyorsun? Buramıza kadar geldi artık. Kardeşim, birkaç gün daha sabredin işte. Ölmezsiniz. Ben ya. Benim ya, ben kardeşim, benim paramız şey. Yeter artık. Ya. Kardeşim, benim paramız yok artık. Kardeşim, benim paramız yok artık. Ben paramı istiyorum kardeşim. Çocuğuma okul açlığı veremedim ya. Ben daha fazla bekleyemem. Çocuğumu doktora götürmem gerekiyor. Benim elimden bir şey gelmez. Ben de emir kuluyum. Bekleyeceksiniz. Her bir şey her artık. O zaman git Arif Bey'e de ki... ...para yoksa ben de yokum. Bugün son. Yarın iş başı yapma. Ben de çalışmam. Benden de bu kadar. Yeter artık ulan! Bana bak. Sen tanımıyorsun galiba Arif Bey'i. Tanımıyorum. Ne olacak ha? Söylesene ne olacak? Senin yaptıklarını anlatırsan bir... ...o zaman tanışırsın. Sen ne ettin o lafları... ...yedirir sana. Abi tamam. Elinden geleni ardına koyma. Abi gelsene. Kolay gelsin. Hoş geldin kızım. Gel otur. Murat, iki çay kapalı. Sağ ol usta. Ee, Ali sen nasıl? İyi baba, nasıl olsun? Allah iyilik versin. Baba, şey... Nimet bu akşam bende kalmak istiyormuş da. Seni izin almak için mi gönderdim? Baba korkuyor izin vermezsin diye. Niye ikide bir sana gelmek istiyor? Kendi beni beğenmiyor muymuş? Olur mu öyle şey baba? Sanki ben bilmiyorum. İkide bir ablamlarda kalacağım deyip duruyor. Ya benim için de iyi oluyor. Abla kardeş sohbet ediyoruz. İzin ver gelsin bu akşam. İyi. Tamam kalsın. Yalnız Nimet'in son zamanlardaki tavırları hiç hoşuma gitti. De. Konuşurum onunla baba. Sağ ol. Hadi Selin abi bak şimdi. Ay Şule. Bu çok güzel değil mi? Var bende. Annem yeni aldı. Kardeşim. Ne haber Nimet? İyidir. E ee, akşam geliyor muyuz size? Geliyorsunuz tabii. E ee, görün artık bizim evi bakalım beğenecek misiniz? O zaman babamdan arabayı alalım. Birlikte gideriz. Aynen. Hadi görüşürüz. Mete, akşam nimetlere gidiyoruz. Sen de gelsene. Yok abi, ders çalışmam lazım. Sınavlar var. Aferin oğlum. Çalış. Çalış, astronot olursun belki. Çalış. Hadi, hadi. <laughs> Ben gelmişken Serpil'e uğrayayım baba. Oldu kızım, hadi. Kolay gelsin. Feride teyzeciğim var mı Cemil'den bir haber? Yok, oğlum kara Çalışıyorum diyor, önüne heba ediyor. İşte 40 yılda güzel zor bir haber alıyorum. İffet ne haber? Nasılsın? Oğlumu gönderdiler buralarda. Dayanamadı benim çocuğum. Herkes mutlu mesut yaşıyor. Bir tanesi zengin kocasının yanında. Betül de sen gününü gün ediyor. Ya benim evladım? Mahvettiniz oğlumun hayatını, mahvettiniz. Eh, <laughs> Feride teyzeciğim iyi misin? Ha, hmm. geç otur istersen. İyiyim. Bir yandan evlat hasret. Bir yandan yaşlılık. Ne kadar iyi olunursa o kadar iyiyim işte. Hadi hoşça kal. Neredesin sen? Hiç bakkala gittim. Gel de bana şu mantıya yardım et. Tamam geliyorum şimdi. efendim. <coughs>